Kıymetli basın mensupları, mutat oldu.
Haziran ayı İl Asayiş ve Güvenlik Bilgilendirme Toplantısı gerçekleşti. Antalya Hükümet Konağı'nda gerçekleşen toplantıya Antalya Valisi Hulusi Şahin, Jandarma İl Komutanı Tuğgeneral Tarık Hekimoğlu, Sahil Güvenlik İl Komutanı Binbaşı Tolga Coşkun ve çok sayıda gazeteci katıldı. Toplantıda Haziran ayı içerisinde polis, jandarma ve sahil güvenlik ekiplerinin şehrin huzur ve güvenliğini sağlamak için yaptığı çalışmalara ve operasyonlara değinildi. Antalya Valisi Hulusi Şahin son bir ay içerisinde 11.277 asayiş olayının meydana geldiğini ve 6.261 aranan şahsın yakalandığını açıkladı.
İl genelinde 11.277 olay meydana gelmiştir ve %97'lik bir aydınlatma oranına ulaştık. Bu olayların 4.371'i kişilere, 1.601'i ise mal varlığına karşı işlenmiştir. 6.271 aranan şahıs yakalanmış, 654'ü tutuklanmıştır. 117 adet tabanca, 181 adet av tüfeği, 31 adet kuru sıkı tabanca, 1493 adet fişek, 25 adet çalıntı oto, 42 adet çalıntı motosiklet, 758.400 TL ziynet eşyası, 91.810 TL nakit para, 2.261.275 TL değerinde döviz ele geçirilmiştir.
İl genelinde kaçakçılık ve organize suçlara yönelik 110 operasyon gerçekleştirildi ve 202 şahsa işlem yapıldı. 23 şahıs tutuklandı, 47 şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yapılan operasyonlarda ise çok sayıda kaçak alkol, tütün ve tütün ürünü ele geçirildi. 2823 adet elektronik sigara, 20.996 litre alkol, 571.360 adet dolu makaron, 1.375.000 adet boş makaron ve 22 milyon Türk lirası ele geçirildi. Narkotik suçlarda ise emniyet ekipleri Haziran ayında büyük bir başarı elde etti. 840 operasyon gerçekleştirildi, yüksek miktarda uyuşturucu madde ele geçirildi.
Uyuşturucuyla mücadeleye yönelik 840 operasyon gerçekleştirildi. 955 şüpheli şahsa işlem yapıldı. Bunların 69'u tutuklandı. 75,6 kilogram esrar, 114,2 kilogram eroin, 16,6 kilogram metamfetamin, 18 kilogram skunk, 1,15 kilogram kokain, 834 gram bonzai, 10.716 adet sentetik ecza, 119 adet Ekstezi 1321 kök kenevir ele geçirilmiştir.
Vali Hulusi Şahin, kurulan mobil göç noktalarında 753 yabancı uyruklu şahsın sınır dışı edildiğini açıkladı.
Mobil göç noktalarımızda ve merkez ve dış ilçe birimlerimizde 15.305 yabancı sorgulaması yaptık. 753 farklı uyruklarda yabancı uyruklu şahıs ise sınır dışı edilmek üzere geri gönderme merkezlerine teslim edildi.
Sahil güvenlik ekiplerinin yaptığı çalışmalarda ise 6022 şahıs sorgulandı ve arama kaydı bulunan 9 kişi hakkında adli işlem yapıldı.